Al oradan. Al.
<laughs>
Kucağına al, kucağına. Kucağına al. Kucağına alsana, çıkartma. Çıkartmaya çalışma.
Pil de varmış. Ya almışım, kumandası da var.
Tamam al. Çık Zeynep, kafanı çek.
Baba sen bana sürpriz mi?
Evet, sürpriz yaptım sana. Onu nerede süreceğiz? Babanın elini tut.
Evet, ben şurada.
Yok yok, orada süremeyiz. Boş bir alana gidelim, olur mu?
Şurada kapağı.
Dur Eymen'cim, bir gösterebilir miyim?
Hmm. Hmm.
Şurada işte.
Hmm.
Çıkart.
Çıkar. Hmm.
Bana yatır. Yatır.
Yatırdım.
Tut onu sen, tut. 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 Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Kumanda orada kaldı, kaldı galiba. Kumandayı da çıkart. Evet, kumandayı çıkart orada.
Pil var onda, pil.
Kumanda bu tarafta. Yusuf Eymen, şimdi bu düğmeyi aç, şu kırmızı düğmeyi. Aşağısında kırmızı düğme var. Aç onu. Evet. Onun da düğmesini aç. Aç. Arkasında düğme var onun da.
Ne?
Arkasında düğme var.
Hı.
Nerede onun düğmesi? Şurada.
Nerede?
Şurada. Onu da aç. Dur, çevirelim.
Çevirelim. Bak, bak, uçak.
Uçak gidiyor. Evet ama uçak yüksek.
Oo.
Evet. Öğrendin mi sürmesini?
Baba. Baba dönmüyor mu?
Öğrendin mi? Dönüyor. Şu diğer düğmelere bas. Düğmelere bas. Babaya bırak. Şunu ya, şunu sağa sola çevirme, çevirsen oluyor mu? Öyle değil, öyle değil. Eymen'cim baba. Ha, gördün mü? Gördün mü? Ha? Aynı araba direksiyonu gibi düşün. Sanki bizim arabamızı kullanıyorsun ya öyle. Tamam hadi. Heh.
Baba.
Şimdi biraz da gaza bas, ileri gitsin.
Bana bak.
Heh. Ayrıca basman lazım düğmesine. Evet. Çok güzel bir arabaymış.
Çekilin. Araba geliyor baba.
Araba mı geliyor Zeynep? Evet, aynı arabanın direksiyonunu çevirir gibi çevirmen gerekiyor.
Bir araba gelmiş ya.
İleri götür Eymen biraz daha. İleri ileri. O tarafa doğru götür, geri gelsin. Uzağa git. Uzağa götürsene.
Araba beni eziyor ya.
Araba gelirse ben sana söylerim. Yusuf Eymen araba geliyor derim. Uzağa gitsin, geri gelsin. Oo, harika. Şimdi geri geri gel. Tamam. Geri geri getir şimdi. Oo, nasıl döndün? Gel oradan çıkartalım. Arabanın altına girdi.
Adam
Adam mı var? Şoförü varmış bir de bunun, biliyor musunuz? Bir bakalım sana şoförü nasıl bunun.
Bak şoför.
Oo. Ferrari pilotu bu yahu. Çok güzelmiş.
Hemen de.
Zeynep'ciğim sen sürmesini biliyor musun? Bırak bakalım. Bırak bakalım.
<laughs> Yakalamaya çalış hadi Eymen, sen de onu yakalatma. Aa, yakaladı. Yakaladı mı? Yakala, yakala arabayı hadi. <laughs> Eymen yakalayabilir mi? Dur bekle. Gel abi gel. Yakalayamadı ki, yakalayamadı ki.
Nereye gidelim?
Geriye gidiyor. Zeynep yakaladı. Aa bastı. Ayağıyla bastı. <laughs> Zeynep yakalayamaya çalışıyor ama yakalayamıyor. Yavaş. Çok hızlı vurdun Yusuf Eymen. Çok hızlı vuruyorsun ya, kırılabilir.
Neyden? Hadi sen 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 şurada dur. Gitsin. Hadi.
Kaldırımlara yavaş vur, olur mu?
Yakalayalım.
İkimiz mi yakalayalım? Eymen'cim çık oradan. Dur abi, sen mi çıkartacaksın? Yere bırak, yavaş bırak. Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki. Abi güzel sürüyor, sen yakalayamıyorsun. Zeynep niye yakalayamıyorsun? İleri gitme. Ya, yine arabanın altına girdi. Yine yakalayamazsın, yine yakalayamazsın. Buldun mu arabayı? Babacığım ben çıkartayım mı? Getir kumandayı bana. Bana ver. Bana verir misin?
Aşağı bakayım.
Dur.
Bakayım. Değil mi?
Dur, ben arabayı gördüm. Dur.
Ver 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 ver. Sen beni merak etme.
Zeynep aldı, dur. Zeynep aldı, aldı. Aldı Zeynep, dur. Aldı. Zeynep çıkarttın mı? Çıkarttı, tamam. Aferin. Bir, arabanın altına sokma daha. Arabanın altına sokma, tamam mı? <laughs>
Yakaladım.
Yakaladı abisi.
Sen oyunu katılsa gidecek. Bir diyorum. Bir dediğimde başlıyorsunuz. Bir, iki, üç, başla.
Arabanın altına sokma, olur mu? Getir arabayı buraya. Düz gelsin, düz düz düz. Gel gel gel. Şoför buraya gel. Yanıma gel, burada dur. Zeynep elini alma, elini alma.
Çekil.
Buraya gel Zeynep. Buraya gel. Gel sana mama alacağım, gel çikolata alacağım. Gel yavaş Eymen. Eymen yavaş.
Bana dondurma.
Merhaba. Ne yapacaksın aşkım sen?
Ben ne yapacağım?
O çıkmıyor Zeynep, o çıkmıyor, çıkmıyor.
O çıkmıyor Zeynep. Sadece direksiyon direksiyon.
O, oraya montajını yapmış. Oraya bağlamışlar onu. Evet.
Kapatacağım birazdan. Ya ben kumandayı.
Hadi gel biz çikolata almaya gidelim mi?
O zaman o zaman çikolata alın.
Tamam o zaman bir bay bay yapalım.
Bay bay.
Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.